Arkadaşlar, bu küçüklüğü de sattık. Şimdi bu arkadaşlarımız geldi. Bakın, e, ruhsatlar diğer aracın üzerinde. Ruhsatı imzalıyorum. İmzamı attım. Title'ı veriyorum arkadaşa. Bro. Hayırlı olsun.
I hope you will enjoy it. <laughs>
Thank you.
No, thank you.
Gidiyor gönlümün efendisi. Arkadaşlar, araç satım işinin kısa bir özetini yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arabayı alacak kişi geldi. Title yani ruhsatı imzaladık. Araçtan plakamızı söktük. Paramızı aldık ve arabaya güle güle dedik. Arkasından da e, sigortamızı aradık. E, önceden sigorta yaptırmıştık biliyorsunuz arabaları. Türkiye'de de var trafik sigortası. O ücret hesabımıza geldi. E, bundan sonraki yapacağımız planlarda ise e, otogaleri açmayı düşünüyoruz, artık resmi olarak yapacağız. Burada her şahsın, Florida bölgesinde her şahıs iki kere araba alıp satabiliyor yılda. Bizim hakkımız doldu. Onun için dealership deniyor otogalericilere. Dealership e, kursunu hemen başlatıp bugün ya da yarın uzaktan bir kurs alıyorsunuz. on üç saatlik. E, o kursun sonunda ufak bir teste sokuyorlar sizi. O testi de geçtikten sonra bir en az on metrekare bir dükkan tutup önünde de iki tane araba park edecek yeri varsa size belediye ruhsatı veriyor. Ondan sonra da galerici oluyorsunuz. Bakalım, diğer işlerin dışında da bunu da yapmayı düşünüyoruz. Ee, şimdilik iyi başladık. Umarım her şey iyi gider. Sizden de gelişmeleri size de anlatırız. Ee, sizden de soru gelirse araba alım satımı, e, bu galeri işiyle alakalı, dealership ile alakalı e, soruları cevaplandırabiliriz. Ara ara video atmaya çalışıyorum. Daha ileride daha çok videolar da gelir. Şimdilik keyifleri iyi. Bugünü de böyle atlattık. Teşekkür ederim. İyi günler Türkiye.